Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz kartpostallarımızı göstereceğiz. Önce birincisiyle başlıyoruz. Böyle her tarafı sarı paketli. İçinden böyle açıyorsun. En güzeli çıktı bakın. Burada bir geyik var. Böyle ağaçta simler var. Böyle sim dökmüşler. Bunun simli böyle arkasında bir yazı var. Şöyle koyalım. Şimdi sıra ikincisinin de her tarafı böyle sarı paketli. Böyle açıyorsun. Şöyle bir ev çıktı. Kar yağmış evin üzerine. Bakın. Şöyle çiçekler var çitlerde de. Böyle simli. Arkası da şöyle bakın. Şöyle koyalım. Şimdi sıra üçüncüsü. Bakın şöyle. Her tarafı sarı paketli. Şöyle çıkaralım. Bakın şurada şöyle. Şöyle burada da ağaç var, böyle üzerine kar yağmış. Böyle de bir ev yine kar yağmış. Üç tane açtık. Şimdi dördüncüsü. Bu da şöyle arkadaşlar. Böyle yine kar yağmış. Gecenin vakti. Karda adamlar da var. Böyle bir de ev var. Bir de yılbaşı ağacı. Şimdi sıra bunun da her tarafı sarı paketli. Çıkalım şöyle. Şimdi en güzeli çıksın bence. Hadi en güzeli şöyle. Şimdi hadi açıyoruz. Sürprizli bir şekilde açıyoruz. Bu çıktı. Bakın, burada bir de bir ağaç. Havada da yıldız var. Ama havada değil arkadaşlar. Üzerinde böyle bir tane bir şey var. Ağaç. Şöyle yine her tarafı sarı paketli. Yine açıyoruz. Ay şurada olmadı şöyle. Şöyle de bir geyik. Dur. Yine altında yazı var. Bir hatta 3 tane 4 tane yazı var. Dur bir dakika, 1, 2, 3. 3 tane var. Ya da bir harfler var işte. Ya da 4 tane olabilir yazılar. Böyle. Yerine de koyalım. Bu arada bunun her tarafı da sarı. Böyle paketli. Paket. Bakın şöyle her tarafı da böyle. Şimdi sıra herhalde beşincisi bu da. Bakın işte kardan adam böyle kar yağmış. Kardan adam yapmışlar. Şöyle de bir geyik. Bir de şöyle.
Yine bir tane. Bu herhalde beşincisi, bu da altıncısı herhalde. Ay bu çok güzel bakın. Bakın. Burada atlar var. Böyle sim dökmüşler bir sürü. Sonra şurada da bir çam ağacı. Sonra akşam. Şöyle süs ve at. Şimdi son iki tane kalmış. Burada 9, 10. 10 tane var herhalde bunda. Şöyle bir tavşancık. Bakın. Şurada bir tavşancık. Burada da bir kuş. Böyle bir kar yağmış bir ev. Şöyle bir ev. Böyle şuraya süs koymuşlar. Şöyle bir ağaç. Şöyle bir kar yağmış bir ev. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bir daha izlemek istiyorsanız lütfen like atın. İzleyip de like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.